Esentepe Mahallesi Çınar Sokak'ta 3 katlı apartmanın birinci katında olay meydana geldi. R. Gökmen'le 4 çocuk annesi, eşi Binnur Gökmen arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu R. Gökmen eşini vücudunu çeşitli yerlerinden bıçakladı. Aldığı darbelerle ağır yaralanan kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Zanlı aynı bıçakla kendi göğüs ve karnına vurarak intihara kalkıştı. Ağır yaralanan R. Gökmen hastaneye kaldırıldı. Olaya ilişkin yeni detaylar da çıktı. Çiftin kızlarının birkaç gün önce evlenmek üzere sevgilisine kaçtı. 1 Kasım Cumartesi günü kına gecesi, 2 Kasım Pazar günü Sakarya'nın Hendek ilçesinde düğününün yapılacağı, düğün hazırlığı yapan anne Binnur Gökmen'in kızının daveti üzerine cemiyetlere katılmak istediği ancak eşinin bu duruma karşı çıktığı ve aralarında tartışma çıktığı iddia edildi.